Ah, ah, bu şehire yeni taşındık. Güzel bir şehire benziyor. Neyse bir bakalım şöyle bir. Ah hayatım, geliyorum. Abim bekleyin buradan ya. Oğlum istersen sen geç şurada oturabilirsin. Tamam. Ay bu oğlan da kime çekti kız ulan, neyse. Beyefendi. Buyurun. Biz bu şehre yeni taşındık da bize ev önerebilir misiniz? Evet, biz buraya yeni taşındık. Yani bir bakayım ne evler var. Çık çık. Sizin ne kadar paranız var acaba? Bizim 700 bin gibi ya da 600 bin. Ha evet, 600 bin. 600 bine sadece bir tane yatak odası, bir tane çocuk odası, bir tane oturma odasıyla mutfağı birleşik yaparsınız büyük ihtimal. Çünkü bir tane de banyo. Yok bu, evet bu 400 bin TL. Ay göremiyorum lan. Neyse. Neyse tamam, mutfakla oturma odasını birleşik yaparsam daha kolay olur. İyi tamam, o zaman alalım biz onu. Buyurun efendim anahtarınız. Sağ olun. Sağ olun. Oğlum. Bakalım ne yapıyor. Allah şu çocuğunuzu başımdan ya Rabbi ya Resul, gidiyorum ya. Bir bırakmadı beni. Ay. Oğlum niye insanları rahatsız ediyorsun? O patron hem buranın. Bak sana ne alacağım bak. Sana özel kahve alacağım. Heh, al. Al iç. Hatta köpüklü olsun. Bakayım. Bir de bundan olsun. Bak bir sürü kahve. Ben bunu içeceğim. Ben de şunu içeyim o zaman. Hey. Neyse at gitsin valla. Ben kendim işim çok güzel çünkü. Şöyle at gitsin hepsini. Neyse artık gidelim bari şuradan. Sonunda ya Rabbi ya. Neyse kitaba bakayım. Oğlum. Ah, bize buraya hediye vereceklermiş. Hadi bakalım ne verecekler.
Bu ne lan, bir sürü 1000 tane. Oha artık yuh yani. Bunları da başka bir videoda açarız artık. Neyse bunlar burada dursun. Ay şunları alalım. Başka bir videoda açacağım ben bunları yani. Ay açılmasın hiçbiri. Tut bakayım şunların hepsini. Neyse gidelim artık. O bayağı hediye verdiler ya. Ben sabırsızlanıyorum. Hemen açsak ne olur ki hayatım? Olmaz. Bir yeni bir videoda açacağız. Neyse hadi gidelim kendi evimize artık. Merak ettim. İyi tamam. Anne anne duyuyorum. Bakalım burada ne var? Ben bir şeyler almak istiyorum. Ha iyi tamam, zaten alışveriş yapmış oluruz. Gel bakalım hayatım. Al bakalım. Ben bu defterden istiyorum. Tamam al. Ne istiyorsan al. Oley. <laughs> Aa, bir sürü kıyafet var. Hemen hepsini kendime alacağım bunlardan. Bu neymiş böyle? Bakayım bu ne? Ne? Burada neler varmış? Bakalım bakalım. May çok güzel şu kamera falan. Çok güzel hepsi. Balık alalım, balık alalım. Ya al ne istiyorsan. Yahu kendi odama bir sürü şey alacağım ben buradan. Bakayım. Aa, anne bak sen ne buldun? <gasps> Hayatım bunu çok güzel. Ya al zaten burada her şey bedava. Ay ya da bunu alacağım ben bunu. İçindeki balığı çıkaracağım, buraya koyacağım burada. Burada yüzsün. Ay bu yengeç de burada yüzsün. Neyse. Ama bir de bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Her şeyi alacağım ben. Neyse şunu koyayım bari. Bakalım bakalım. Şurada bana üst var mı? Bakayım. Ya çok güzel anne bunlar ya. Bu neymiş? Bu ne? Bu ne? Aa, ben bundan da alacağım. Bütün işleri alacağım ben kendime. Bu ne? Bu neymiş bakayım şöyle. Lan bu ne böyle? Oha. Anne bu şartı da al. Sonra bunları da al. Bak şunu al. Sonra bunu alalım, bunu alalım. Her şeyi alalım. Aa ya da bak bunu anne. Buna balığımı koyacağım. Balık.
Balık gel bakalım balık. Burası daha büyük. Ay anne şuna bir tane. Dur ben bir görevli çağırayım. Görevli, görevli var mı burada? Buyurun efendim. Biz şu eşyalarımızı alır mısınız diyecektik. Tabii. Ay neyse paketlendik ya. Ha, paketlendirelim isterseniz sizin için şuradan. Evet. Şöyle hemen çocuk falan her şeyi böyle paketlendireyim. Ay şapkam gitti benim. Evet. Şunu da alalım. Başka ne alalım? Ya baya para varmış bu. Ne böyle? Ay. Bir de pizzalı tablet alacağım anne. Ben bunu da alacağım anne. Oğlum saçma sapan şeyleri almayı bırakır mısın? Anne alacağım. Bana ne, bana ne? Vay canına. Bunu da alacağım ben. Ya da şöyle dursun. Ya da bu burada dursun. Başka ne alacak? Bakayım bakayım. Başka da bir şey almayalım. Bu kadar yeter zaten. Tamam gidelim. Oy belim kırıldı. Artık gidebiliriz. Tamamdır. Ah yeni evimiz burasıymış. Neyse gidebilirsin sen. Tamam efendim. Şöyle koyayım hepsini de yani. Oy benim belim kırıldı. Ay. Pardon hemen gidiyorum bir dakika. Yaşlandım ya, saçlarım da beyazmış. Gidiyorum. Neyse ilk öncelikle şu evin eşyalarını halledelim. Tamam boya oldum. Ah tamamdır. Her yeri yaptığımıza göre. Buraları da hemen şöyle. Ah, şunu asarız sonra.
Tablet. Şu çöplerimizi en son atarız. Bu şapkayı da atarım. Şu çöpleri bir alalım. Hemen. Üf, alamıyorum. Üf, hayatım sen de orada ya bir hareket edemiyorsun. Nasıl koyulacaksa artık. Şurada dursun işte. Madem aldı, şunun odasını koyalım bari. Hemen bir de market kıyafet yerine doğrayacağız. Oradan da kıyafet alırız. Şu para şurada dursun. Şunları da buzdolabına yerleştireyim. Abur cuburları falan. Şu rafı da şuraya koyayım, lazım oluyor. Şu saati de asalım. Alamadım bir ya.
Nereye yazsak?